Minecraft Hardcore Survival'ın ilk bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, videonun başlığından da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte yeni bir dünya oluşturacağız. Bu hardcore olacak ve oyunu bitirmeye çalışacağız. Artık kaç videoda bitirebiliriz bilmiyorum. Zorluğu hemen zorlayıcı yaptık. Gelip buraya da Mobloyun Hardcore yazalım. Herhangi bir seed'de başlamadığımı göstermek için, yani rastgele bir seed'de başlamadığımı göstermek için, başladığımı göstermek için dünya oluşturma aşamasını da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Yani köyün yanında falan filan olmayacak. Rastgele bir seed'de doğacağız ve oyunu bitirmeye çalışacağız. Üstelik hardcore bir şekilde. Minecraft konusuna geldiğimizde yani çok pro değilim açıkçası. Pro da değilim. Yani ortayla orta diyebiliriz hatta arkadaşlar. Ee, daha öncesinde hardcore'da oynadığımda çok basit sebeplerden ölmüştüm. Ee, biraz tecrübem var, o yüzden e, biraz şey yapmam gerekecek. Nasıl söyleyeyim? Ee, temkinli olmam gerekecek. Temkinli olmamız gerekecek. Çünkü hardcore'u bildiğiniz üzere öldüğümüz anda gidiyor her şey. Oyun sıfırlanıyor resmen. Evet, dünya yüklenirken hafiften bir donma yaşayacağız. Güzel bir seed'de doğduk denilebilir arkadaşlar. Orman seed'inde doğduk. Ee, öncelikle tabii ki her Minecraftçının bildiği gibi ilk yapılacak iş biraz odun toplamak. Odunlarımızı toplayalım yavaş yavaş. Evet, şu an dünya yeni oluştuğu için çok ufak bir kasma olabilir. Ee, birazdan düzelecektir arkadaşlar. Yaklaşık on yirmi saniye sonra düzelir büyük ihtimalle. Evet, altı tane odunumuzu topladık. Şöyle yakınlarda gerçekten bir köy olsa gerçekten mükemmel olur bizim için. Şöyle ufaktan bir gezintiye çıkalım. İleride su var. Bakalım şöyle bir. Evet, aşağıda tavuklar falan var. Ee, onları direkt öldürmek yerine e, ilk yapacağım şey arkadaşlar şöyle, şimdi gece olduğunda çok zorlanacağız. O yüzden e, evde yapmadan önce şuraya küçük bir maden yapalım. Yani maden değil de e, taş kazabilmemiz için bir yer açalım arkadaşlar. Evet, buraya taş kazmalık bir yer açtık. Yani taş kazmak için bir yer açtık. E, altı tane odunumuz var. Hepsini hemen tahtaya dönüştürdük. İlk yapacağımız şey crafting table. E, crafting table'ımızı şöyle yerleştirelim şimdilik. E, içerisine de şöyle e, başta bir tabii ki çubuğumuzu yapalım. Çubuktan sonra benim ilk başladığım şekil şu şekilde oluyor. Tabii herkes farklı şekillerde başlıyor olabilir. Önce e, balta yapıp ondan sonra kazma yapıyor olabilir. Ben ilk başta bunu alıyorum arkadaşlar. Yani ben direkt taş çağına geçiyorum oyunda. Tahta çağında fazla durmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz, e, tahta taşa göre daha kötü. Evet. Biraz taş kazalım. E, hem taş balta yapacağız hem taş kazma yapacağız. E, küreye gerek yok herhalde ya. Kürek yapmayız herhalde. Evet. Aslında şu, şuna gelmemiz güzel oldu. Çakıl taşı çıkarabiliriz. Şimdilik dursun. Onu sonra başka bir zamanda yapabiliriz. Ee, burayı niye kazdım ben bilmiyorum. Ee, kaç tane? Aslında on altı tane taşımız olmuş. Yetebilir. Evet, bu arada taş dediğim gibi çakıl taşı çıkarttık. Çakmak taşı, pardon, çakıl taşı demişim. Belki bir daha çıkartabiliriz. Evet, iki tane çakmak taşı çıkarttık. Gayet güzel oldu. Pardon, üç taneymiş. Gayet iyi. Biraz daha kazalım arkadaşlar. Çakmak taşımız olsun. Tamamdır. Yeter bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir e, taşta kazmış olduk. Hardcore'da olduğumuz için gece olmadan hemen bir şekilde e, bizim bir ev yapmamız şart arkadaşlar. Yani şuraya güzel bir yer yapalım. Yapmadan önce aslında kürek de yapsak gerçekten çok güzel olur. E, şöyle yapalım. Hemen e, kürek de yapacağız. Taş kazma da yapacağız. Taş balta da yapacağız. Taş baltayla bir başlayalım. Taş baltamızı yaptık. Küreğimizi yapalım. Şöyle. Ee, sonrasında tabii ki taş kazmamızı da yaptık. Gayet güzel oldu. Kürekle öncelikle şuralara bir düzenleme çekelim. Ee, ev, ev yapacağız arkadaşlar da evi şöyle güzel bir şeker kamışı bulduk. Tamamdır. Ee, evi şuraya yapsak bence güzel olabilir ya. Şunu da kestik mi tamam, manzaralı <laughs> çok güzel bir evimiz olabilir. Evet, şimdi tasarımımızı konuşturacağız. Şöyle şuraları biraz kese kese ilerleyelim. Ee, çok büyük bir eve ihtiyacımız yok aslında ama yine bir şeyler yapalım. Ee, buradaki ağaçları tabii ki keseceğiz. Şöyle. Yalnız evi şimdiden yapmaya başlasak güzel olacak. Çünkü birazdan hava kararacak ve Hardcore Survival'da hava karardığında dışarıda kalmak isteyebileceğiniz en son şeydir biliyorsunuz ki. Ee, biz evi yapacağız fakat e, topraktan mı yapalım, nasıl yapalım? Şimdi topraktan ev yapsam linç yerim gerçekten, bu kadar mı göz zevkin yok diye. Ee, tahtadan yapabiliriz arkadaşlar. Aslında farklı renklerde tahtalar olsaydı daha güzel olabilirdi.
Ee, isterseniz videoyu durdurayım. Bu aşama çünkü sizin için zevkli olmayabilir. Ee, şuraya ben küçük bir ev yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tam evi yaparken maalesef ki akşam oldu. Ee, fazla dışarıya çıkmayacağım çünkü pek bir savunma aletimiz yok. Ee, elmamız var. Elma yiyelim hemen. Canımız biraz, canımız aslında dolu da yine biz elma yemiş olalım. Ee, sabah olasıya kadar arkadaşlar evin içini biraz düzenleyeceğim. Ee, taş fırın yaparım. Zaten crafting table'ımız hazır. Ee, içten biraz düzenleme yapacağım. Dışarıya çok çıkmak istemiyorum. Şu an çünkü hardcore survival'da olduğumuz için dışarısı bizim için bayağı tehlikelidir. Ee, o yüzden evi düzenleyeyim. Birazdan görüşürüz. Tekrardan geldim arkadaşlar. Evi şu şekilde biraz daha düzene soktum. Tabii ki tam tamamlanmış değil. Ee, şuraya üç tane fidan ektim. Ee, fırın yaptım. Castle, ee, castle demişim pardon. Ee, ne deniyordu buna ya, unuttum. Crafting table yaptım. Ee, onun dışında üç tane kapı yaptım falan. Buralar tamamlanacak arkadaşlar. Yani bugün çok bir aksiyona girmek istemiyorum. Çünkü elimizde hiçbir şey yok. Ne setimiz var ne kendimizi koruyabileceğimiz bir kalkanımız var. Hiçbir şeyimiz olmadığı için bir aksiyona girmek istemedim arkadaşlar. Zaten günün çoğunluğunda evin içinde geçirdim. Ee, biraz daha şey yapalım. Ee, ağaç kazalım. Sonrasında isterseniz şu evi tamamlayalım arkadaşlar. Bugün ev işini tamamen bitirmek istiyorum gerçekten. Evet, e, şu etraftan da biraz daha kazalım. Yani şu an evin durumu çok da iyi değil aslında. Çünkü bazı yerlerde hala topraklar var. E, biraz daha, biraz da huş ağacı kasalım. Çünkü estetik gözükmesi açısından bir huş ağacı tahtası yapıyorum. Bir normal tahta kullanıyorum. Huş ağacı da lazım o yüzden. Evet. Ee, gidelim. Şunu aldık mı? Aldık, tamamdır. Biraz da şundan kasalım bakalım. Yakınlarda köy var mı yok mu onu dahi bilmiyorum arkadaşlar. Henüz daha keşfe çıkmadık. Ee, dediğim gibi hardcore olduğu için önce bir kendimizi korumaya yönelik şeyler yapmamız lazım. Ee, ev olsun. İşte ev olsun. <laughs> Daha da şey yok. Ee, korumak için tabii ki biraz daha şey yapmamız lazım. Ama öncelikle ilk yapılması gereken bence Hardcore Survival'da bir ev. Evet, biz nereden gelmiştik? Evi ka- kaybetmedik inşallah. Biz buradan mı gelmiştik?
Heh, tamam oradanmış da ben neden bunu görmemişim? Allah Allah. Bunu görmemişim arkadaşlar. Kazmamışız. Ee, bu arada elimizdeki taş kazma da bitti bitecek. Biraz da şundan kazalım. Ve sonrasında gidelim evimizin düzenlenmesini bitirelim arkadaşlar. Yani bugün evin düzenlenmesi bitecek. Belki ileride daha da çok geliştirebiliriz. Ama yani şu ana yapısı bir hazır olsun. Yani yukarıya doğru biraz fazla çıkmış <laughs> olabilirim. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Hemen otuz bir tane toplamışız huş tahtadan. Şöyle alalım, elimizde dursun. Şu on beşi kalsın şimdilik. Ee, biraz da meşe kütüğü. Hemen seni de şöyle alalım. Ee, şu an torçumuz yok. O yüzden üst tarafı açık mı bırakalım? Ne yapalım? Üst taraf şimdilik bir dursun da önce bir şuraları yapalım. Ee, benim yukarıya çıkmam lazım. Ee, üst tarafı da yaparız ya. Şöyle bir şey yapalım. Ee, şuraya bir tane şundan, bir tane şundan. Evet. Devam ediyoruz. Düşeceğim diye korkuyorum bir yandan. <laughs> Evet, burada bir şeyler ölmüş. Ha yok, ölmemiş. Ağaç kırılmış. Yanlış oldu. Hemen şunu kıralım. Ee, huş tahta. Meşe tahta. Meşe tahta. Huş tahtaya tekrardan dönüyoruz. Ee, yukarıya doğru gerçekten biraz fazla çıktık sanırım arkadaşlar. Olsun, neyse. Bozmaya gerek yok şimdilik. Lan yine huş tahta koydum, kafayı yiyeceğim ya. Heh, tamamdır. Şöyle şuradan daha rahat yaparız sanırım. Ee, bu kadar çıkmak yeter arkadaşlar dediğim gibi. Ee, ben bu etraf düzenlenmesini de yaparım. Ee, onun dışında şu üst tarafı nasıl yapalım? Huştan yapalım mı arkadaşlar? Bir değişiklik olsun. Ya da şöyle yapabiliriz. Yarısı huştan, yarısı normal tahtadan. Şu kötü oldu. Şunu hemen kıralım. Ee, güzel olmasa da ortalama bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Estetik açıdan bir tık güzel gözüksün yeter bizim için. Yani bana kalsa ben normal şeyden de yaparım. Topraktan küçük bir ev yaparım. İçine e, crafting table olsun. İşte taş fırın olsun. Onları koyarım. Tamamdır benim için. Ama biraz göze de hitap etsin istedim. Ee, şimdi torç bulsak bizim için çok güzel olacak. Evin içerisi için. Ee, ne yapalım? Torç işini başka bir videoya bırakabiliriz. Öncelikle şu evin ana hatlarını bir oluşturalım arkadaşlar. Farem gitti. Heh, tamam geldi. Ben dedim video sırasında fare gitti, kötü oldu diye. Evet. Şurayı da kuştan yaptıktan sonra ulan şu Allah'ım yarabbim, noobluğum tuttu gerçekten.
Tamam. Şuraya da normal şeyleri dizdik. Evet. Ortalama güzellikte bir ev yapmış olduk. Daha tabii ki evimiz tamamlanmadı. Ee, şöyle evin içten... Abi gireceğim mi artık şuraya? Kafayı ye- yedireceksin ama sen bana. Heh, tamam girdik. Evet, evimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Tabii ki içerisi biraz karanlık. Ee, onu düzenleyeceğiz elbet. Şuraya bed koyacağız yatmak için, geceleri çabuk geçsin diye. Ee, nasıl yapalım? Videonun süresi ne kadar oldu bilmiyorum ama on dakikaya yaklaşmışızdır. Bir bakayım. Evet, on dakikaya geçmişiz arkadaşlar. Şimdi e, ben videoyu kapatacağım. Bir sonraki gün için çekeceğim bir sonraki videoyu. E, yani bir sonraki günde çekeceğim bir sonraki videoyu. Ama çekmeden önce e, biraz etrafı gerçekten düzenlemek istiyorum. Özellikle şu evin şu toprak kısımlarını bir yok etmek istiyorum. Çünkü vasat durumda. Yani ufak tefek şeyler yapacağım. Yani şu etraf düzenlenecek. Şu topraklar gidecek. Meşale belki bulur yerleştiririm arkadaşlar. Yani evin işi bir sonraki videoda tamamen bitmiş olacak. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, devamı gelecek arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.